Ay çok yoruldum. Birazcık dinleneceğim artık ya. Elif, ne yapıyorsun anneciğim? Oyun oynuyorsun. Tamam anneciğim, ben inanılmaz yoruldum. Birazcık dinleneceğim, tamam mı anneciğim? Sen oyununu oyna. Makyaj mı oynuyorsun sen? Tamam anneciğim. Elif, bu bebek ağlama sesi nereden geliyor anneciğim?
Kapıdan.
Duyuyor musun anneciğim bebek ağlama sesini?
Evet.
Aa, çok yakından geliyor anneciğim.
Anne bir haydi bakalım.
Her yere bakalım anneciğim, çok yakından geliyor.
Basını altındadır.
Allah Allah. Ne?
Basını altında.
Masanın altında olabilir mi anneciğim? Olsa görürdük aşkım bak. Yok orada anneciğim. Başka nerede olabilir?
O da dedi. O da dedi.
Allah Allah. Çok geliyor. Orada mı acaba anneciğim? Aa, orada da değil. Mutfaktan mı geliyor acaba bu ses? Allah Allah. Ay Elif çok yakın. Buralarda bir yerde. Gel bakayım bir de senin odana bakalım. Allah Allah. Senin odanda da bir şey yok anneciğim. Her şey yerli yerinde duruyor. Ay Elif inanmıyorum, bu tarafa doğru yaklaştıkça ses artıyor. Bak. Aa, duyuyor musun Elif? Kapıdan geliyor Elif bu ses. Elif, kapıdan geliyor anneciğim. Elif bu ne?
Bu
Anneciğim bunu kim bırakmış bebek Hello Neighbor anneciğim?
hayatı.
Aa, kimse de yok. Kim bırakmış anneciğim acaba? Ay gel gel içeriye alalım bakalım be. Ay kim bırakmış bunu anneciğim? Geç içeriye. Tamam tamam, ağlama. Ağlama sen. Geç anneciğim geç. Kim bırakmış anneciğim bu bebek Hello Neighbor'ı kapıya?
Bye.
Allah Allah. Dur bakayım bir. Dur. Ay Hello Neighbor, kimsen yok mu senin? Seni kim bıraktı? Ay bilmiyorum ya ama karnım çok acıktı. Ay bana azıcık bir şeyler verin ya. İnanılmaz karnım acıktı. Çok da uykum var. İnanmıyorum, bu bebek Hello Neighbor bizde mi kalacak artık Elif? Allah Allah. Ne yapacağız? Karnı da acıkmış. Senin biberonuna süt verelim o zaman, tamam mı? Dur anneciğim, dur bekle Hello Neighbor, ben hazırlayayım hemen sana getiriyorum, tamam mı? Dayan azıcık daha ya. Ay inanmıyorum.
Anne bir tavuk.
<laughs> Ya çok acıktım çok, hadi hadi. Çabuk bir şeyler getirin bana.
Dedi.
Ben süt getiriyorum, tamam mı? Sen de yanında kal bakalım, ağlamasın, tamam mı anneciğim? Dur emziğini de vereyim. Emzik de verelim. Sen emziğini koy ağzına anneciğim. Ağlamasın. Bu seni birazcık idare eder, tamam mı Hello Neighbor? Hadi tak bakalım. Ay. Tamam anneciğim. Tamam. Ben hemen sütü getiriyorum. Tamam, bekleyin siz. Geldim geldim. Ay halen ağlıyor Elif. Ay çok acıkmış ya. Anneciğim şu biberonu tut da şöyle karnını doyuralım. Ay emziğini atmışsın sen Hello Neighbor. Ver anneciğim, tut tut karnını bir doyuralım bakalım. Al Hello Neighbor, karnını doyur bakalım.
Ay çok acıkmış Elif. Kim acaba bunun annesi babası ya?
Evet.
Allah Allah.
Baba işe gitti.
Evet, babası işe gitmiş herhalde. Bizim kapıya da bırakmış gitmişler. Artık biz bakacağız buna, tamam mı anneciğim?
Tamam. Anne odası da.
Tamam hadi. Evet, karnını doyuralım, sonra da uyutalım, tamam mı? Tamam mı Hello Neighbor? Tamam tamam, karnım bir doysun da ben sonra uyumak istiyorum, zaten çok uykum var.
Ben satıldım. Ben de içim.
Tamam anneciğim, sana da ayrı getireyim, tamam mı? Tut bunu, içsin anneciğim. Hadi bakalım, iç güzelce, sonra uyuyacaksın, tamam mı? Hadi Elif, sepetimizi alalım, markete gidelim. Al bakalım sepetini. Aa, marketçi de orada, gördün mü bak. Marketçi marketçi merhaba, biz geldik. Kolay gelsin.
Bayan var mı?
Param var ama önce bir şeyler alsaydım. Hii, nasıl bir marketçi Elif?
Bayan yok.
Önce para istiyor, görüyor musun?
Bayan yok.
Ama daha biz bir şey almadık ki. Elif sepetini al anneciğim. Hadi bir an önce bir şeyler alalım. Bu marketçi hemen para istiyor, görüyor musun?
Bayan.
Para yok. Şimdilik para.
Bayan yok.
Hayır, aldığım şeylere göre parasını vereceğim, tamam mı? Neler alalım Elif, seç bakalım. Marketçi marketçi. Ne alsak? Biber alalım, tamam mı Elif? Bak. Ay çok güzel biberler var. Muz alalım. İnanmıyorum. Marketçi bu ne? Bu muzu yedin mi sen? Yenmiş muz mu satıyorsun marketçi?
Evet. Bunu alalım.
İnanmıyorum sana ya.
Bunu alalım.
Tamam, onu da alalım Elif de. Baksana yenmiş muz satıyor ya. Marketçi sen hiç utanmıyor musun böyle müşterilere bu muzu koymaya ya? İnanmıyorum sana. Başka bakayım, biberler de çürük mü? Bunlar sağlammış. Domatese bakayım, bu da sağlam. Elif sen neler aldın? Dur dur anne, bu marketteki ürünleri ben pek beğenmedim. Baksana yenmiş muz satıyor ya. Nasıl bir marketçi bu böyle anneciğim? Gel bakayım.
Evet.
Gel gel gel. Bunlar ne kadar tuttu marketçi? Bunları almış kızım.
Muzlu süt alalım.
Muzlu süt de al. Ne kadar tutuyor marketçi bunlar? Ha? Oo, 2 lira mı? Çok para. Hayır, istemiyorum ben bunları ya. Elif bu nasıl bir marketçi ya? Hayır, bırakıyorum işte bütün ürünlerini. Elif gel gidelim başka marketten alalım. Tamam mı anneciğim? Baksana yenmiş muz satıyor. Bütün ürünleri de çok pahalı. Hadi gidelim anneciğim, başka marketten alalım. Hadi görüşürüz marketçi, biz gidiyoruz. Bir de gülüyor ya. Hayret bir şey.